Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah.
İnşallah.
Hayırlı haberlerle diş hekimi İsmail Güleç hocam geldi. İsmail hocam hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Harikayım. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol hocam. Sevgili İsmail hocam, diş hekimliğinde implant nedir?
Evet, bugün implant tedavisinden bahsedeceğiz. Öncelikle konuklarımıza sormak istiyorum. Aralarında daha önceden implant tedavisi yaptıran var mı? Diş tedavisi yaptıran var mı? Kron köprü. Tamam, gayet güzel, keyifli bir sohbet olacak. İmplant tedavisi diş hekimliğinde diş eksikliklerini gidermek için uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Hı. Eksikliğin olduğu bölgeye implantlar yerleştirilir, titanyumdan yapılan ve üzerine zirkonyum kaplamalar takılarak diş eksiklikleri giderilmiş olur.
Hmm. Peki implant yapılırken ağrı olur mu?
Kesinlikle en ufak bir ağrısız duymaz hastalarımız. Öncelikle o bölgeye topikal spreyler sıkıyoruz. Akabinde anestezi yapıyoruz. O bölgeyi uyuşturuyoruz. Lokal anestezi altında ve implantı çok kolay bir şekilde yerleştiriyoruz. Yani hastalarımız bu konuda müsterih olsunlar.
Ağrı.
Herhangi bir ağrı, acı duymadan implant tedavisini yaptırabilirler.
Peki implant diş tedavisi süresi ve aşamaları nasıldır ee, İsmail hocam?
Evet, implant tedavisi evet iki aşamadan, iki aşamalı olarak yapılıyor.
Şöyle aşama aşama.
Birinci aşamada cerrahi kısmı, implantın çene kemiğine yerleştirilme kısmı. İkinci aşamada üst protezinin kaplamasının yapıldığı aşama. Detaylı bir şekilde muayeneleri, röntgen, panoramik röntgen, akabinde tomografi ihtiyaç olursa alınıyor. Hmm. Ve planlaması yapıldıktan sonra o bölgeye implant yerleştiriliyor. Bir implantın yapılması yaklaşık on on beş dakika gibi kısa bir süre içerisinde yerleştirilebiliyor. Ondan sonra eğer hastanın kemik yapısı müsaitse hemen implantın üzerine kaplamasını takabiliyoruz. Kemik yapısı iyi değilse üç ay kadar beklemesini istiyoruz ve üç ay sonra üzerine zirkonyum kaplamaları yapılarak sabit dişlerini kullanabiliyorlar.
Peki e, kalp hastalarına implant olur mu?
Evet, kalp hastalarına, şeker hastalarına, sistemik hastalığı olan hastalarımıza implant tedavisi uygulanabiliyor. Şöyle ki, öncelikle tabii bu hastalıkları olan hastalarımızın hastalığının kontrol altında. Yani ilacını kullanıyor, ondan sonra e, doktorun vermiş olduğu programa uygun bir şekilde hareket ediyor ise, yani kontrol altındaki sistemik hastalıklarda tedavi uygulanabiliyor. Şayet hastamızın durumu biraz daha ekstrem durumdaysa hmm. kendi doktoruyla konsültasyona geçiyoruz. Yani onun onayını aldıktan sonra tedaviyi uygulamaya başlıyoruz. Yani hemen hemen şu an bütün hastalara implant tedavisi yapılabiliyor.
Şeker hastası da olsa, kalp hastası da olsa implant yapılabilir.
Evet, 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 evet.
Peki implantın insan vücuduna zararı var mı?
Evet, çok sorulan yine sorulardan bir tanesi. İmplantın insan vücuduna hiçbir zararı yok. Doğada insan vücuduna uyumlu olan, biyo uyumluluğu yüksek, doku uyumu yüksek olan birinci sırada zirkonyum vardır. Zirkonyum doku dostu bir materyal. İkinci sırada da titanyum geliyor. Yani implantlar. Yaklaşık diş hekimliğinde hemen hemen kırk elli yıldır aktif olarak kullanılıyor. Ee, ve diş hekimliğinin haricinde ortopedide, beyin cerrahisinde, kırıkların fiksasyonunda çok vakada implantlar kullanılıyor ve yapılan çalışmalar neticesinde hiçbir şekilde bir e, yan etkisinin olmadığı görülmüştür. Yani müsterih olsunlar, en ufak bir zararı herhangi bir şekilde yan etkisi olmadan e, implantlar uygulanıyor.
İsmail Hocam, implant kanseri yol açar mı diye çok merak ediyor insanlar.
Evet, evet, evet. Şimdi bu konuda da yine gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. İmplant kesinlikle kansere yol açmaz. Bunu çok net söylüyorum. Az önce de söylediğim gibi e, ortopedi, beyin cerrahisi, diş hekimliği gibi bu cerrahi branşların hepsinde titanyum esaslı ve halk arasında platin diye bilinir. Bunlar uygulanıyor sürekli kemik içerisine ve vücut kendi dokusu gibi kendi dokusu gibi implantı kabul ediyor ve osteointegrasyon sağlanıyor. Yani vücut kendi dokusu gibi tutuyor. Yani biyo uyumluluğu çok yüksek ve doku dostu bir materyal. Kesinlikle bu arada stabil bir malzeme. Yani korozyona uğrayıp vücut içerisinde diğer metaller gibi zarar verecek bir materyal değil. O bakımdan gönül rahatlığıyla tedavilerini yaptırabilirler.
Peki diş çekimi sonrasında implant olabilir mi? Yapılır mı?
Evet, eğer o bölge müsaitse, ki çoğunlukla müsait oluyor, öncelikle o bölgeyi düzenliyoruz, kemiği. Akabinde implantın yuvasını açıyoruz, implantı yerleştiriyoruz. Ve ardından gerekiyorsa grefte, kemik tozu diye de halk arasında bilinir. Grefti yerleştiriyoruz ve ondan sonra o bölgeyi sütür ederek kapatıyoruz ve iyileşmeye bırakıyoruz. Ee, yaklaşık bir üç aylık süre içerisinde veya altı aylık süre içerisinde de üzerine kaplamalarını yerleştirip hastamıza sabit dişi e, takıyoruz. Biliyorsunuz dişlerin ağızda üç önemli fonksiyonu var. Birincisi çiğneme fonksiyonu. Hı. Sindirim ağızdan başlıyor. Yani yediğimiz gıdaları güzel bir şekilde parçalayıp öğüterek ve sindirim e, ol, olabilmesi için dişlerin bu anlamda çok önemli bir görev var. İkincisi fonasyon, konuşabilme, düzgün bir şekilde kendini ifade edebilme. Hı. Ve üçüncüsü de estetik. Şimdi e, neticede hep beraber sevdiklerimizle beraber yemeğe oturduğumuz zaman keyifli yemek yemek istiyoruz. Dişi olmayan hastalar bundan ciddi manada hakikaten de sıkıntı duyuyorlar. İmplant tedavisiyle bu eksiklikleri giderip hastalarımızın rahat bir şekilde yemek yemesini sağlıyoruz. Aynı şekilde toplum içerisinde kendini rahat ifade etmek, konuşabilmek hmm. ve estetik olarak da sevdiğiniz insanlarla birlikte gülümseyip onlarla keyifli vakit geçirebilmek için dişlere ihtiyacımız var. Ee, diş eksikliği olan vakaların en iyi çözümü şu an implant tedavisi. Hmm. O Gönül rahatlığıyla diş hekimlerinde implant tedavisini yaptırabilir.
İsmail Hocam, bu elinizdeki <clears throat> implantla ilgili bir demo mu? Nedir?
Evet, evet, evet. Burada gördüğünüz gibi normal dişler kemiğin içerisinde, kemiğin içerisinde bu şekilde yerleşimleri var. Eksikliğin olduğu bölgede de implantla bu eksikliği tamamlıyoruz. Daha sonra da üzerine şu kaplamalar yapılarak gözüküyor.
İmplant şu şey mi?
İçerideki vida yerleştirilen, yani halk arasında vida diye geçiyor.
Ha, vida. Tamam.
Eskiden diş hekimliğinde önceden eksiklik olduğunda implant tedavisi yerine köprü tedavisi yapılıyordu.
Evet hocam.
Yani yandaki dişlerden bir miktar aşındırılıyor ve laboratuvarda hazırlanan köprüler getiriliyor ve dişlerin üzerine takılıyor.
Evet.
Hmm. Şimdi yandaki dişler kesildiği için kron köprünün bazı dezavantajları vardı. Ve şu an implant tedavisiyle yandaki dişleri kesmeden eksikliği çok rahat gideriyoruz ve hastalar orijinal dişlerindeki gibi gayet iyi bir performansla çiğneyebiliyorlar. Güzel bir şekilde gülümseyebiliyorlar ve kendilerini çok rahat ifade edebiliyorlar.
İsmail Hocam, implant tedavisi sonrası nasıl bir geçici diş kullanılır? Ne yapıyorsunuz?
Evet, bu konuda çok sordukları bir konu. Şimdi şöyle düşünün. Sosyal statüsü olan bir hastamız bir şirkette yönetici olabilir, bir bankada müdür olabilir, öğretmen olabilir, polis memuru olabilir. Dişleri alındıktan sonra dişsiz bir şekilde üç ay, dört ay kadar dişsiz bir şekilde kalması ne kadar kötü bir durum. Bu tür durumlarda hastalarımıza tedavi sonrasında, implanttan sonra hmm. sabit geçici diş yapıp onların rahat bir şekilde konuşmalarını, yemek yemelerini sağlayabiliyoruz. Sabit geçici dişleri hemen ameliyattan sonra o gün veya ertesi gün takıyoruz ve keyifle rahat bir şekilde orijinal dişlerindeki gibi rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Hastaların özellikle şu an bu e, hayat kalitesini, hayat konforunu düşmeden kaldıkları yerden devam edebiliyorlar. İnanılmaz keyifli, güzel bir zaman geçiriyorlar.
Peki diyelim ki şimdi elinizde gösterdiğiniz o çivi, halk arası çivi deniyor.
Modelde.
Yeterli kemik dokusu yoksa nasıl implant yapacaksınız?
Evet. Şimdi bu konuda yine e, çok önemli bir konu. Durumuna göre tedavi metotları değişiyor. Kimi hastalarda kemiğin yetersiz olduğunda augmentasyon dediğimiz kemiği yükseltme ameliyatı yapıyoruz. Kemiği yükseltme ameliyatı veya genişletme ameliyatı yaparak yeterince kemiği oluşturduktan sonra implantları o bölgeye yerleştirip implant yapabiliyoruz. Veya başka bir hastada mesela yine arka bölgede kemiğin yetersiz olduğu e, ve üst çenede arkada sinüs dediğimiz sinüslerin sarktığı vakalarda ön bölgedeki kemiği kullanarak implantların açılı bir şekilde yerleştirilmiş hali, alonfor dediğimiz bir teknik var. Hmm. Açılı implantlar yerleştirilerek uzun ve güçlü implantlar, onların üzerine sabit diş yapabiliyoruz. Bir diğer vakalarda mesela daha farklı, üst çenedeki kemiği tamamen kaybetmiş vakalarda zigomatik implant dediğimiz hmm. yukarıda elmacık kemiklerine yerleştirilen uzun implantlar yerleştirilerek oradan destek alınarak sabit dişler yapılabiliyor. Dolayısıyla şunu anlatmak istiyorum. Hastalarımız kesinlikle umutsuzluğa kapılmasın.
Özellikle e, ekranları başında izleyen seyircilerimize söylemek istiyorum. Hastalarımıza yani sabit dişlerine kavuşmaları için birçok teknik yöntem geliştirilmiş durumda ve gönül rahatlığıyla yaptırabilirler.
Evet, çok değişti her şey çok. Ne kadar ömrü?
Ömür boyu.
Ya, ha, iyiymiş, değer yani.
Evet, ömür boyu. Evet, evet, evet.
Değer.
Dişlerde yani implantlarda herhangi bir kırılma, herhangi bir çatlama yaşamadan ömür boyu kullanabilirler.
Peki sevgili hocam, implant tedavisi yaptırmayı düşünenler nelere dikkat etmelidirler?
Evet, bu konuda yine çok önemli. Özellikle dikkatli dinlemelerini istiyorum. İmplant tedavisi için üç önemli konuya dikkat etmeleri gerekiyor. Birincisi bu konudaki hekimin tabii tecrübe ve deneyimi. Onu e, güzel bir şekilde araştırmaları gerekiyor. İkincisi kullanılacak implant materyali e, yine aynı şekilde doğru marka modeli seçmeleri gerekiyor. Bunu da yine internetten araştırdıklarında hastalarımız doğru materyale de ulaşabilirler. Hı. Veya ulaştıkları profesyonel hekime bunu sorduklarında güzel bir şekilde hekim arkadaşlarımız da bunları anlatıyorlar. Üçüncüsü de uygulanacak bölgenin hangi yöntemle tedavi edilmesi gerektiği. Yine bu çok önemli. Yani kemik yeterli değilse kemiği nasıl genişletebiliriz? Bu olabilir veya Alon dört veya Alon altı tekniğiyle tedavi edilebilir veya zigomatik implant yapılabilir. Hasta için doğru tekniği seçmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir ayrıntı. Yani herkese normal standart implant yapılabildiği gibi o bölgede kemik yeterli değilse B planı farklı bir tedavi yöntemine geçebilir veya kemik genişletme ameliyatı yapılabilir. Yani doğru yöntemi seçmek de yine çok önemli. Bu konuya da dikkat etmeleri gerekiyor.
Peki implant tedavisini genel anestezi altında mı yapıyorsunuz?
E, Normalde lokal anestezi altında yapıyoruz düzenli bir şekilde. Fakat eğer korkan, evet, e, ondan sonra öğürme refleksi çok olanlar, onlarda da ciddi manada çalışırken çok zorlanıyor hastalar.
Korkan.
E, belli sistemik hastalıklarda, hastanın mesela o heyecandan dolayı kalp problemi yaşayacak olanlar, onlar yine doktorlarının konsültasyonuyla gözetiminde genel anestezi altında uyku konforunda tedavi yapılabiliyor. Bu konuda inanılmaz e, gelişmeler kat edildi. Hastalarımız çok rahat ve keyifli bir şekilde tedaviye giriyorlar. Ameliyat sonrasında güle oynaya çıkıyorlar. İnanın.
Bir kere psikolojik o aslında, e, korkmayın çünkü kalmadı böyle bir şey. Acısı yok ki.
Evet, evet.
Hissetmiyorsunuz.
Fakat insanlarda küçükken oluşturulan travmaları orada aşamayabiliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla ne dediğim gibi öncelikle biz normal onları topikal spreyler ve lokal anesteziklerle tedavi etmeye evet. çalışıyoruz. Olmazsa sedasyon veya genel anestezi altında inan İnanılmaz rahat, güzel bir tedavi oluyor.
Diş estetiği de önemli değil mi?
Evet, evet, evet.
İnsanın ağzına göre kişiye özel yapıyor musunuz hocam?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi e, herkes toplum içerisinde öncelikle kendini güzel görmek ve insanlara da güzel görünmek ister.
Evet.
Onun için e, yüzde de insanların öncelikle dikkat çeken birinci sırada gözleri, ikinci sırada da dişleri gelir.
Bence ilk sırada ağız.
Evet. <laughs>
İlk sırada önce diş. Ağız çok önemli.
Evet.
Şükran'ın sorusu var İsmail Güleç hocama.
Hoş geldiniz hocam.
Evet Şükran Hanım.
Ee, aynı anda e, üç dişi implant yapabiliyor muyuz?
Evet, aynı anda üç dişe implant yapabiliyor. Bir anesteziyle mesela aynı bölgedeki operasyonları yapıyoruz. Yani çekim yapıp oradaki kemiği düzenleyip akabinde implantları takıyoruz. Ciddi manada avantaj oluyor çünkü git gel olmamış oluyor. Tek seferde yapılabiliyor. Ve aynı anda çünkü ilaç kullandırıyoruz, antibiyotiğini, ağrı kesicisini de.
Teşekkür ediyorum.
Peki teşekkür ediyoruz diş hekimi İsmail Güleç hocamı.
Rica ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.